Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Aden E elli sekiz Pro dört K'nın kutu açılımını ve incelemesini çekeceğim. Gördüğünüz üzere kutumuz bu şekilde. Şöyle üstünde kılıfın, çantamızın taşıma yeri var. Arkasında yine bunun katlandığını gösteren bir görsel var. Ar-, altında özellikleri yazıyor. Üstünde de yine aynı şekilde özellikleri yazıyor. Şu kısmında, e, uyarı yazıyor. Buralara zaten bakmamıza gerek yok. Biz direkt kutumuzu açalım. Şöyle açıyorum. Evet. Şu şekilde şuradan bastırarak. Bu arada ben drone'u bir kere açtım. Ee, çok şey yapmadan kutumuzu atalım böyle. Çok incelemeden geri koydum içine. Evet, şimdi e, açıyoruz kutumuzu. Kutumuzdan ilk önce bir kumandamızı çıkartalım. Evet, kumandamız şu şekilde, üstüne bir kap geliyor. Evet, bu işimize yarayacak. Üzerindeki tuşların ne işe yaradığını gösteriyor. Evet, kumandamız bu şekilde. Şöyle göstereyim. Kumandamızdan bahsedeyim ilk önce. E, teker teker gidelim. Şurada bir açma kapama düğmesi var. Şu şekilde. Arkada şu kısımda hızlı ayarlama kısmı var. Evet, kamera tripodu biraz düştü, affedersiniz. Burada hız ayarlama bir kısmı, hız ayarlama kısmı var. Burada fotoğraf, burada da video kısmı var. Şu da e, büyük ihtimalle bilmiyorum. Ama kullanmayacağımız bir tuştur büyük ihtimalle. Burada antenlerimiz var. Şu kısımda dediğim gibi açma kapama. Şu kısımda otomatik kalkış, otomatik iniş ve ondan sonra burada eve dönüş. Bu headless mod, yani başsız mod. Full siz kullanıyorsunuz. Burada pusula kalibrasyonu. Burada stop tuşu var. Aman diyeyim, stop tuşunu kullanmayın. Havadayken kullanırsanız bir anda düşüyor drone'unuz. Çok kötü. Ondan sonra bunlar böyle dönebiliyor bu kısımlar. İşte şu kısımda çok belli olmuyor. Nerede bunun telefon tutma kısmı diyorsunuz. Şu kısımdan şöyle. Evet, gösteriyorum. Açabilirsiniz. Ama buna çok güvenmeyin. Kılıfsız koymayın bence telefonunuzu. Çünkü çizebilir, zarar verebilir. Bu da böyle. Evet, bunu da kapatalım. Şimdi kumandamızı şöyle köşeye koyalım. Burada e, iki bataryalı aldığım için yedek bir tane batarya çıkıyor. Bu arada bataryalar yedi nokta dört amper, yedi nokta dört volt, bin iki yüz amperlik bir batarya. Bu da çok güzel bir batarya olmuş. Evet, bunu da şöyle kısmı koyalım. Burada pervane korumalıklarımız var. Bu arada bu pervane korumalıkları vidasız. Yani şu altındaki geçişlerden drone'un pervanelerine geçiyor. Şimdi onu da göstereceğim. Onları da bir kısmı koyalım. Şimdi asıl olay burada. Hatta bundan önce, bundan önce şu kısmı inceleyelim.
Çantası bu arada çok güzel. Kaliteli hissettiriyor. Burada şöyle açalım. Kullanma kılavuzu var. Tabii ki de bunu okuyun. Hiçbir şeyde kullanma kılavuzu okumam ama drone'da okuyun derim. Bunu da atalım. Burada manuel kullanma kılavuzu var herhalde. Bunu da koyalım şöyle bir köşeye. İçinden bir tane de poşet çıkıyor. Açalım poşetimizi. Evet. İki tane pervane çıkıyor. Çok teşekkür ederiz. Bizim zaten drone'umuzda iki tane pervane vardı. Neden dört tane pervane koymuyorlar onu çok merak ediyorum. Evet. Burada tornavidamız var. Pervaneleri sökmek için. Şu kumandanın arkasına pil koymak için. Bu arada şundan bahsetmedim. Şuraya dört tane A A A pil koyuyorsunuz. Yani şu küçük kumanda pillerinden koyuyorsunuz. Burada bir tane e, U S B, micro U S B şarj kablomuz var. Keşke Type-C'ye geçselermiş. O zaman çok güzel olurdu. E, bunda da tabii ki de neyi şarj ediyoruz? Bataryamızı şarj ediyoruz. Bu arada bataryanın şarj girişi de şu kısımda. Evet. Bunu da bir köşeye koyuyoruz. Şimdi bunun içinde başka bir şey yok. Ve sıra geldi drone'umuza. Drone'umuz şöyle katlanabilir bir yapıda. Açıyorum drone'u öncelikle. Hatta kutuyu da bir yan kısmımızı alayım. Drone'umuzu açalım. Evet. Drone'un şöyle bahsedeyim. Alt kısmında, şu kısımda yani. Evet, netlesin. Bu kısımda bataryamızın girişi var. Şöyle tırnağınızla bataryanızı çıkartıp takabilirsiniz. Ondan sonra burada e, yere şey yapmak için, gayet güzel durabilmesi için bir tane aparat var diyeyim. Burada dört K kameramız var. Bu arada kamera gerçekten çok güzel. Gimbal bir eksenli. Bunu da elle kontrol ediyorsunuz. Tabii ki de bin liralık bir üründe gimbal beklemeyin yani bir zahmet. Ee, aşağı yukarı elinizi hareket ettirebiliyorsunuz. Şu kısımda ledleri var. Uyarı ledleri. Ve burada da açma kısmı var. Hatta açalım. Uzun basınca. Acaba... Aa. Evet, bataryayı tam koymamışım. Böyle ledleri çakar, çok fazla aydınlatıyor ya. Tabii aydınlık da bu kadar görünmüyor ama şu an büyük ihtimalle ışık size çok yansıyor. Evet, kumandayı da hatta pillerimizi koymaya şimdi gerek yok. Sonuçta evdeyiz. Drone'un başına bir kaza gelmesin. Kapatıyorum. Şimdi drone'un özelliklerinden bahsedeyim. Hatta önce kumandanın özelliklerinden bahsettim. Drone'dan bahsedeyim. Şimdi bu drone'da Follow Me özelliği var. Follow Me ne oluyor? Yani telefonunuza bunun J Y Drone uygulamasını yüklüyorsunuz. U F O D J Y Drone. Bu uygulamayı yüklüyorsunuz. Burada işte bir sürü özellik var. Ee, kendinizi takip ettirebiliyorsunuz. Yani Follow Me. Sonra stabilize durabiliyor havada. Öyle bir özelliği var. Ondan sonra e, etrafınızda dönebiliyor. Seçtiğiniz nesnenin etrafında drone tek kendi kendine böyle dönüyor.
Ondan sonra e, bir de son olarak ne vardı? Waypoint diye bir özellik var. Bu waypoint'te haritadan bir yer çiziyorsunuz. Siz ellemeden drone'unuz o yerde gidiyor. Bu arada öncelikle drone ilk geldiğinde buna bir gyro kalibrasyon, kalibrasyonu yapmanız gerekiyor. Bu da şöyle. Şu iki tuşu sola, sağ aşağı çekmeniz gerekiyor. İki tuşu da sağ aşağı çekmeniz gerekiyor. Bu, bu zaman da gyro kalibrasyonunu yapıyor. Bunu sadece bir kere yaptığınızda e, bir kere yapabilirsiniz. Yani drone ilk elinize geldiğinde veya e, dönmesi, yani uçması bozulduğunda yapabilirsiniz. Şu kısımda pusula kalibrasyonu var. Buna basıyorsunuz. Buna bastıktan sonra bir beep sesi geliyor. Sonra drone'unuzu şöyle iki kere, üç kere etrafında döndürüyorsunuz. Dıt sesi geliyor. Kameramı düzelttim. Tekrar geliyorum. Tekrar geldim. Şimdi dıt sesi geldikten sonra e, başlığını çeviriyorsunuz. Saat yönüne. İkisini de saat yönünün, saat yönüne doğru çeviriyorsunuz. Yani havaya kaldırıyorsunuz. Ondan sonra böyle bunu da iki kere, üç kere etrafında döndürüyorsunuz. Dıt dıt sesi geldiğinde olay bitiyor. Gyro kalibrasyon, ay, gyro diyorum. Pusula kalibrasyonunuzu yap, yapmış oluyorsunuz. Bu kalibrasyonu her açtığınızda yapmanız gerekiyor diye biliyorum. Çünkü bunu yapmazsanız drone'unuz böyle sağa sola kayıyor. Hiç güzel uçmuyor. Bu arada şu alt kısımda bir S D kart girişi var. Hatta ben oraya bir tane S D kart getireyim. Onu da takayım. Şöyle. Yazıcım. Yazıcımdan söktüm. Evet, şu şekilde S D kartı. Evet, buraya takabiliyorum. Hatta şuraya takmam gerekiyor herhalde. Arkadaşlar o kadar küçük bir yer yapmışlar ki. Hiçbir şey yapamıyorsunuz. Evet. Evet, giriyor. Gördüğünüz gibi şu kısma girdi. Burada duruyor. Bunu da buradan alalım. Bu arada bu drone ben incelemelerini izlemiştim. Yani değişmiş. Update olmuş herhalde drone. Şimdi e, ne söyleyeyim şimdi? Korumalıklardan korumalıklarımızı takalım. Korumalıklarımızın şöyle yine göstermiştim. Şu kısımda da onlara gelecek bir şekilde boşluk var. Bu boşluklara bunları takıyorum. Evet, geldi. İşte bunları bu şekilde şunu da bu kısma böyle gidirebiliriz. Şimdi hepsini yapmama gerek yok. Özelliklerinden biraz daha bahsedeyim. Bu drone'da otomatik eve dönüş var demiştim. Bir de çok güzel bir özellik var. Mavic Mini'de bile yok yani bu.
E, menzil dışına çıkmıyor drone. Menzil dışına çık çıkacağı zaman bir bip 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 sesi veriyor ve kumandayı ileri doğru süremiyorsunuz. Yani menzil dışına süremiyorsunuz. Eve e, yanınıza doğru sürmeniz gerekiyor. Yani bu da çok güzel bir özellik. Kaybedemiyorsunuz drone'unuzu. Öyle güzel bir özellik. Batarya bittiğinde zaten size uygulamada bataryanız çok az kaldı diye uygulama e, şey veriyor. Yükseldiğiniz zaman yani korkmayın, biraz yukarı şey geliyor. Kendinize doğru falan geliyor. Otomatik kalkışa bastığınızda bu arada biraz kalkıyor. Ondan sonra kendini tekrar indiriyor. Ben neden olduğunu çözemedim. Ee, şimdi şöyle şunları buradan çıkartalım. Bataryalarımızı kesinlikle ama kesinlikle adaptörde şarj etmiyoruz. Ve bu şarj kablosundan başka şarj cihazına şarj etmiyoruz. Yani şu şekilde içinden çıkan şarj cihazını takıyorsunuz. Ve bunu bilgisayara bağlıyorsunuz ya da araç içi şarj cihazına ya da bir power bank'e bağlıyorsunuz. Ben bilgisayarda kullanacağım. Neden olduğunu bilmiyorum. Herhalde akımı yüksek geliyordur. Yani bir hasar veriyordur. Bu arada ilk kullanımda olabildiğince uzun takın. Yani bir gün falan kalsın. Ben öyle yapıyorum genellikle. Çünkü daha iyi şarj oluyor. Evet, şimdi ilk öncelikle uygulamayı tanıtacağım. Ekran kaydı olarak arkadan seslendirmesini yapacağım. Sonra da dışarıda videolarla buluşacağız. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, şimdi ekran kaydı üzerine geldim. Şimdi her şeyi size teker teker anlatacağım. Şimdi ilk öncelikle sanal joystick'ten başlayalım. Neden sanal joystick kapıyoruz? Çünkü hem kumanda varken hem sanal joystick kullanamazsınız. Yani boşunuza ekranda yer kaplamasın. Bunu şu an şu şekilde buradan kapatıyorum. Kapatıyorum. Şimdi bu kısımda duran yere bastığımızda drone'un kamerasına geliyoruz. Yani şu an bağlı değil ama oraya bastığımızda da haritaya geliyoruz. Evet, şimdi e, hemen kumanda simgesinin altında otomatik iniş. Onun altında otomatik kalkış. Evet, şu an zaten geldi. Hayır diyorum. Onun altında V R yeri var. Yani bu V R ne işe yarıyor? V R gözlüğünüz varsa buna basın. V R gözlüğünüze takın. F P V drone sürermiş gibicesine sürebilirsiniz drone'unuzu. Onun altındaki yere bastığımızda galeriye atıyor bizi. Burada çektiğimiz fotoğrafları, videoları ve S D kartın içindeki şeyleri görebiliyoruz. Evet, şimdi tekrar geri geliyorum. Ayarlar sekmesine tıklıyorum. Ayarlar sekmesinde ilk başta joystick var. Evet, joystick mod bir, iki diye değiştirebiliyoruz ama bir farkı yok. Gravity mod yazıyor. Take off only. Evet, bunları ben çok ellemenizi tercih etmem. Yani ne işe yaradığını da çok bilmiyorum tam olarak. Parametreler. Parametrelerde de oynamamıza gerek yok.
Evet, map, map, map'te oynamamızda bir sıkıntı yok. Mesela map coordinates falan diyor. Ha, evet, map type. Bununla istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Satellite, hibrit. Bu görünüşünü değiştiriyor sadece. Evet, şimdi buradan çıkıyorum. Şu an işaretlenmiş yerde de uydu sayımızı görebiliyoruz. Şimdi işaretlediğim yerde hızımızı görebiliyoruz. Şimdi işaretlediğim yerde ise metreyi, yani kaç fit gittiğini görebiliyoruz. Şu, şu kısımlarda da bataryamızın ne kadar kaldığını görebiliyoruz. Şu an işaretlediğim yerde fotoğraf çekebiliyoruz. Onun altında video çekebiliyoruz. Onun altında bir TikTok simgesi var. Buna da büyük ihtimalle sosyal medyada bir şeyler paylaşabiliyoruz. Şimdiki bastığım yerde bize modlar açılıyor. Waypoint, Follow, Orbit. Bunlara bastığınızda, mesela Waypoint'e bastığınızda size harita açılıyor. Yanında bir kalem çıkıyor ve bununla istediğiniz yeri işaretliyorsunuz. Drone da kendi kendine gidiyor. Follow'a bastığınızda nesneyi takip ediyor. Orbit'e bastığınızda ise etrafınızda dönüyor. Start Stabilizing'e bastığınızda da tüm modlardan çıkıyor. Yani kumandadan kontrol edebiliyorsunuz sadece. Zaten öyle. Hiçbir mod kalmıyor. Evet, uygulamamız bu kadardı. Şimdi drone'u uçurmaya geçelim. Görüşürüz.
Tekrardan merhaba arkadaşlar. Ee, şimdi dışarı çıktım ve bunun nasıl kalibre edildiğini size göstereceğim. Şimdi ilk önce drone'umuzu açıyoruz. Uzun basa ışıkları yanıp sönüyor. Kumandamızı da açıyoruz. Evet, bu sesi duyduğunuzda kumandayla drone'umuz bağlanmış oluyor. Şimdi şöyle göstereyim. İki joystick'i sola aşağı çekiyoruz. Tek elle olduğum için biraz yapamıyorum. Aynen bu şekilde çekiyoruz. Ledlerimiz sönüp sönüp duruyor. Ve stabil olduğunda gyro kalibrasyonumuz tamamlanmış oluyor. Şimdi şuradaki tuşa göstermiş olduğum gibi buna, evet, şu an gyro kalibrasyonu tamamlandı. G P S yeterli oldu. Şimdi buna basıyorum ve pusula kalibrasyonumu yapmaya başlıyorum. Bastım. Evet, şimdi yanıp yanıp sönmeye başladı. Bunu saat yönünde şöyle iki kez etrafına çevireceğiz. Evet, bu sesi duyduğunuzda ilk kalibrasyonumuz oldu. Şimdi dikey şekilde çeviriyorum. Arkadaşlar tek elle olduğum için çok zor oluyor. Evet, bunu da duyduk. Şimdi de pusula kalibrasyonumuz tamamlanmış oldu. Şimdi telefonumuzu şu şekilde şuraya takacağım. Şimdi bir dakika. Oh. Arkadaşlar bu şekilde takıyorum. Şimdi telefonumuzu açarak başlıyorum. Buradan J Y Drone uygulamamızı açıyorum. Hatta ekran kaydımı da başlatayım. Telefondan da rahatça görebilin. Evet, şu an döndürmem gerekiyor. Döndü. Hemen ekran kaydı da başlatıyorum. Evet, ekran kaydımız da başladı.
Arkadaşlar şimdi ekran kaydı sonunda başladı. Şimdi buradan start'a basıyoruz. Şu şekilde start'a bastım. Açılması biraz uzun sürüyor. Evet, açıldı. Hatta hemen geldi. Çünkü ben bunu yapmıştım. Promote diye bir alarm veriyor. Bu gyro e, pusula kalibrasyonunu yaptın mı diyor. Yapmadıysan no diyorsun. Yaptıysan yes diyorsun. Zaten bunu biliyorsunuz. No derseniz size döndürmenizi söylüyor ama yes deyin. Evet, yes dedik. Şimdi hiçbir şey çıkmadı. Öncelikle şuradan sanal joystick'i kapıyorum. Evet, burada G P S sinyallerimiz, odaklayayım. Şu şurada on iki tane G P S sinyali gösteriyor. E, yedi tane bulduk, bulduktan sonra uçabiliyor ama siz yine de bir ona çıkmasını bekleyin. Evet, şimdi ben uçurma alanıma geçiyorum ve oradan kaldırmaya başlıyoruz. Arkadaşlar etrafta çok ses vardı. Ben videoyu çektim. Orada seslendirmedim. Şimdi arkadan seslendirme yapacağım. Şimdi iki kolu da birisinin sağ kolu sağ aşağı, sol kolu sol aşağı çekiyoruz. Evet, şimdi gayet hızlı kaldırabildim. Yine şu an sol joystickle sağ sola yaptığımda dönebiliyorum. İleri gidebiliyorum. Evet, biraz daha kaldırayım. Şu, zaten şu an e, ekran videosunda da tanıttığım gibi hızlıca gidebiliyoruz. Kaç fite çıktığımı görebiliyorum. Bu arada arkadaşlar görüntü neden kötü derseniz ben yedi yüz yirmi p'de bırakmışım. dört K'ya çekmem gerekiyormuş. Daha doğrusu telefon o sırada dört K desteklememiş. Öyle şeyler olmuş. O yüzden e, görüntü biraz kötü olabilir. E, özür dilerim. Arkadaşlar bu kadar. Yani şu an etrafta follow me yapamıyorum. Yani waypoint yapamıyorum. Veya e, orbit yapabilirim ama orbit yapmam zaten gerek yok. Yani çok açık bir alana geldiğimde ikisini de yapacağım. Düz bir alana geldiğimde hepsini yapıp Instagram hesabımdan paylaşırım veya YouTube hesabımdan kısa bir video yapıp tekrardan paylaşırım. Evet arkadaşlar, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.